Evet arkadaşlar, yeni benden tekrardan merhaba arkadaşlar. Atletik iyi. Arkadaşlar Trabzon'da hava çok sıcak. Yani e, belki soğuktur ama bana sıcak geliyor. Niyeyse bana sıcak geliyor. Neyse arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlere arkadaşlar yarın arkadaşlar cuma, ensenizi kapa. Neyse e, şaka yapmanın sırası değil. Yarın arkadaşlar cuma ve arkadaşlar biz e, öğretmen cuma günü arkadaşlar okula giderken serbest giyinin diyor. Çünkü tenis kortlarına gidiyoruz arkadaşlar ve ben yarın okula arkadaşlar yani, e, ne giyeceğimi değil, sadece arkadaşlar böyle havalı olarak ne getireceğimi göstereceğim. üç, iki, bir. Bakın şu saatimi getireceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. İyice bir şöyle. Çalışmıyor, bozuk ama olsun. Yani getireceğim. Sonra arkadaşlar şu üstünde Gazi Mustafa e, Kemal yazan şey bilekliği getireceğim. Ondan sonra güneş gözlüğümü getireceğim. Arkadaşlar ve sonra arkadaşlar en önemli olan zenginliğimi gösteren ya anladınız. Vın vın. Vın vın ne lan? Vın vın. Vın vın. Başka ne getirsem lan? İki tane, dört tane şey getirerek olmaz ki aga. Getireyim ya yarın ben. Yani okula havalı ve zengin olduğumu kanıtlamam lazım. Buldum lan. Havalı arkayı, arka nasıl arkadaşlar? Şurada mı? Şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şey var. Madalyam var. Atatürk'ün bir resmi var. Oğlum var ya, şu anahtar bozulsa var ya, ben biterim aga. Şu, şu anahtar bozulsa ben daha kullanamam. Gözlerim mi doldu lan benim? Gözlerim doldu. <laughs> Gözlerim doldu. Niye gözlerim dolduğunu bilmiyorum ha. Arada böyle gözlerim doluyor benim. Balık burcu olmamın sebebi olabilir. Gerçi ne alaka diyeceğim de. Benim niye harbiden lan arada böyle durduk yere gözlerim doluyor lan?
Onu bir araştırırım. Onu bir araştır. Neyse. Anahtar var arkadaşlar. Ee, bu ne anahtarı diye sorarsanız sormayın. Sormayın, özel bir anahtar saklayayım şuraya. Ha dur, oraya saklamayayım ben. Şuraya koyayım, video bitince saklarım. Benim özel bir tane kasam var. Tabii ki özel bir kasam var arkadaşlar, şu dolabımın böyle altında böyle arkadaşlar bir tane çekmece var. Orayı açıyorum arkadaşlar, bir kasa var böyle. Arkadaşlar oraya koyuyorum böyle. Lan ben niye yerini söylemiyorum? Yerini söylemem çok kötü oldu. Neyse oğlum, evimin adresini bilmiyoruz. <laughs> Evimin adresini bilmiyoruz lan. Neyse arkadaşlar, bunu getireceğim. Bunu getireceğim bak. Bunu şu koluma arkadaşlar takacağım. Bunu bu koluma takacağım. Şunu, şunu da şöyle arkadaşlar ana, arabamın anahtarının arabamda aç. Arabada gaz pedal oldu ya, attım like. <laughs> Öyle arkadaşlar, şöyle. Sallaya sallaya arkadaşlar öyle. Sınıfın havalısı olarak gezeceğim. Oğlum arabanın anahtarı bozulursa ben yanarım. Basıyorsunuz. Bu nasıl takma şey? Bak. Benim bu buram mı ince yoksa ben bunu şey yapamadım bak. Çık. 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 Çıkmıyor. Çık. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Yaptıkça daha fazla. Gobuş. Abi bak. Küçüklük fotoğrafıma gel. Nasıl? Benziyor muyum lan arkadaşlar? Şöyle bakın. Bir dakika. Benziyor muyum lan? Bak. Bu Taha versus versus bu Taha arkadaşlar. Benziyor muyum? Şöyle bakın. Şuna bir, bir güzel şöyle bir bakın. Sonra bana bakın. Buna bakın. Bana bak. Bana bakın. Ona bakın. Bana. Lan ikimiz de arada bayağı yaş farkı ama var. Var ama ha. Şurada üç mü iki mi ne yaşındayım? Şu anda on yaşındayım ha. Arada bayağı yaş fark var. Bir yedi yedi sekiz yıl olmuş o fotoğrafı çekineli. Oh. Kumbaram nasıl? Nasıl ama? Şimşek McQueen. Bayağı ağır. Abi bu niye bu kadar ağır? Lan daha bir yıldır para biriktirmiyorum, niye bu kadar ağır? Gerçi ben normalde para biriktirmiyorum. Oluyor mu? Oluyor mu? Kendime şöyle. Ne konuşuyorum lan? Abi şu bak. Arkadaşlar hani bildiğiniz gibi şu var ya arkadaşlar bende hani şu. Şu işte anladınız, adının ne olduğunu unuttum. Masa lambası. Bu arkadaşlar bozuk ya, bak bak. Fişe de takılı. Yani şey, ama sesi çok rahatlatıcı.
Tamam. Hadi iyi akşamlar. Sağ ol. Yiğit gel, telefonu verebilirim oğlum. Hadi gir odana.
Video A S M R videosuna dönüyor. O da A S M R, A S M R, A S M R mi, A S M R mı? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu ne? Benim bu...
Bunun şurası neden arkadaşlar? Şöyle bak. Arkası arkadaşlar. Şunun arkadaşlar arkasında şöyle bir şey var ya. Bu ne arkadaşlar? Bakın şöyle bir boşluk var aga. Bu ne? Bakın şöyle iyice bir gözünüze sokayım. Bakın şöyle. Bakın bak. Bakın iyice bakın. İyice bakın. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Çok bir çok bembeyaz değil mi arkadaşlar? Bakın. Çok renkli değil mi ya? Çok renkli. <laughs> Abi bu davranışlar ne ya? Bir rahatlayak mı arkadaşlar? Bir rahatlayak mı? Bir rahatlayalım ya. Rahatlayalım bir. Lan. Nasıl koktum? Çok güzel. Kesinlikle şu örümcek adamdan alın arkadaşlar. Bayağı güzel kokuyor. Ben saklamış gibi en arkaya koyuyorum. Yani arkadaşlar şu şeyler var ya arkadaşlar, şunun şuraya arkaya koyuyorum. Gördünüz mü bilmiyorum ama boş. Şu üstte gördüğünüz siyah şey var ya, o. Arabam dönerci. Arabada gaz pedal oldu, yattım like yapar. Abi benim ilk gözlüğüm. Bak şu halime bak. Bir de şu. Aa, kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Şu anda kaç numara giyiyorum? Şu kaç numara? Arkadaşlar bu arada saçımı kestireceğim arkadaşlar. Ona özel video gelir mi bilmiyorum. Gelmezse arkadaşlar zaten kestirdikten sonra şey yaparım arkadaşlar. Abi saçını nasıl kestireceksin diye sorarsanız arkadaşlar, bildiğiniz gibi arkadaşlar üçüncü örümcek, örümcek adam, yani P, e, diğer Peter Parker, yani üçüncü örümcek adam olan Tom Holland'da, öyle uzatmak istedim <laughs> arkadaşlar heyecanlanın diye. Tom Holland'ın saç kesimini yapacağım. Subay tırış, tırış mıydı Tom Holland'ın saçı neydi bilmiyorum arkadaşlar böyle. Murat abime gideceğim. Aa, isim de verdim. Abi bu videoyu izliyorsa selamlar.
Arkadaşlar e, diyeceğim ki e, böyle telefondan Tom Holland'ın arkadaşlar fotoğrafını açacağım böyle. Abi Tom Holland'ın saçı saç kesimini bana yap diyeceğim. Tom Holland'ın saç kesimi olacak bende. Sü. Sü, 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 sü. Bunu, bunu çöpe atarım. Arkadaşlar nasıl ama? Bakın bu ben. Merhaba, merhaba, merhaba. Bir dakika geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bekleyin bir. Bekleyin be arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi nasıl? Bir dakika. Şimdi nasıl? Nasılım? Bakın bir dakika. Gözüm. Ana tam görüyor. Al. Yumruk attım lan. Aa görüyorum lan bildiğin tamamen. Hı. Arkadaşlar arkamı gösteriyor. Nasıl ama? Neyse. İçinde insan dallanıyor. Valla Örümcek Adam bir de hadi kostümle birleşik ya arkadaşlar. Maskesi onu nasıl takıyor hiç anlamıyorum. O video onda on dört dakika olmuş. Ben daha beş dakika oldu zannettim. What you know about land I wanna if the party. Bu yeşil mi? Yeşil mi turuncu mu lan bu? Oğlum bu turuncu. Turuncu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.